Karardıkça kalpler kara kara yağan yağmur. Soma çocuklarına ithafen. Bu yağmurda bir şey var beni yakıp kavuran. Göğe baksın devlet erkanı, her taraf karbonmonoksit. Suyla yağan kömür karası, tırnağımıza kadar karardık. Bu yağmur başka türlü kepazeliğimize yağan. Acımız büyük. Kader, Fatiha, Allah, toprak. Susun bir, bir dinleyin. Bakın yağmur bir şey söylüyor. Ağlayan annelerin arasında bir çocuk dünyanın en önemli sorusunu soruyor. Hadi bakalım hep birlikte cevap verelim şimdi. Anne, babam bu gece eve gelmeyecek mi?